Şimdi örmeye başladınız.
Evet.
Baş usta dışarıdan, ikinci usta kalfa diye içeriden, oradan dıştan yanak yana, yanağı düzgün örecek görüntü.
Biraz daha evet. Kalfa içeride. Tabii ustanın ayıbını örtsün öbürkü mesela şey acemi içeride onu sıvak düzeltir yani.
Görün.
Bir tane taş haberi size taş atacak, yani taş getirecek.
Tabii taş getirecek.
Öteki çamur karacak. Çamuru kovayla mı çekiyordunuz?
Kovayla.
Kovayla çekiliyor. E, savak dediniz biraz önce.
Evet.
Savak ne?
Savak işte köşelere ellişer santim kaldırırsın. Dört köşeye mesela. Dört köşe olacak mecburen.
Evet.
Buna ipi çekersin. Bir savak böyle tamamen döndün mü bir savak bitirdik dersin yani.
elli santim yükseklik bir savak.
elli santim evet.
Peki bir ustanın ustalığı nerede belli olur?
Nerede belli olacak? Köşede belli olur.
Düzgün olacak.
Tabii canım.
O heh.
Duvarın öbür, öbür taraflarında bir iki santim kaçığı zaten taş duvarda anlayamazsın yani. Tuğlada hemen fark edersin. Ama taş duvarda anlayamazsın. <clears throat> İşte köşe mecburen düzgün çıkacak yani.
Peki ee, örerken neye dikkat ediyordunuz? Mesela taşın büyüklüğü, küçüklüğü.
Büyüklüğü, küçüklüğü hiç önemli değil. Taşa kendin yön vereceksin yani. Sonra bağlantıları çok önemli. Mesela bunlar taşı koyduk böyle. Bu, bu sigara paketi gibi.
Evet. Yan yana.
Mesela bak şu hiza düz değil mi şimdi?
Evet.
Ama biz bunu şimdi öbürkü taşı koyarken böyle koyuyoruz.
Yani
Birbirine
Birbirine bağlantı.
bağlantısını.
Bağlantı sağlıyoruz yani. Bu nedir? Duvarı sağlam tutması için. E ben bunu bağlantı koymasam, aynı böyle koysan.
kilit yapıyor, kilit.
Ne oldu şimdi? Nasıl tutacak? Nasıl ayakta duracak bu?
Bir depremde tehlike olur.
Birbirine bağlantı.
Peki bir günde kaç metre örüyor?
Vallahi şimdi şöyle diyeyim. İlk temelde başladığın zaman böyle kendi imkanlarıyla buradaki taşı hani yanından alıyorsun.
Yakındaki.
Yakındaki.
He.
Yani dört metrekare yapar günde.
Kızım, misafirim var.
He.
Nenen iyi, yiyorsun yemeğe.
Günde dört metrekare yapar. Ama bina yükseldik sıra bu yarıya düşer yani.
Tamam mı? Oldu hadi.
Neden yarıya düşer? Çünkü ben inip de taş alamam. İnip de çamur alamam. Ama hepsi ayağımı gelmek zorunda. Şimdi hazır yiyorsun orada. İskeleye çıkmışsın.
Arasına tabii ördükçe çamur dolduruyorsunuz.
Çamur ama onu da öyle bir şeye bir kova çamur dökmüyorsun yani. Ona göre itinalı yani.
Peki ee, diyelim ki ee, Tek katlı bir ev olacak.
Evet.
Neyine dikkat ediyorsunuz siz onun şeyde? Mesela diyelim iki oda bir salon mu oluyor? Salon yok gerçi de.
Evet.
E mesela burada önemli olan bir şey var. E, ocak mesela, örme.
Tabii ocak yapıyorsun. Ocak işte şeyde oluyor. Yemek yapacağın yerde.
Çift ocak oluyor bazen.
Ama çok eski yıllarda her odada bir ocak.
Yani şömine.
Yani işte şimdi yeni modern adı şömine.
He.
Ama bizim eski şey kemer bağlarsın.
Ocak.
Yani kalıp mı da bağlıyorsun ona?
Hayır ne kalıbı? Hepsi taştan olan bir şey.
Hiç kalıp kullanmıyor muydunuz?
Hiç kalıp kullanmıyor.
Bak böyle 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 örerek onu çiftleştiriyorlar.
Bak. Öyle öyle olmaz. Şimdi nasıl bir ka- kağıt olsa iş yaparım. Mesela bu duvar değil mi? Bu duvara aynen kesersin ocak olarak. Geldik mi? Normalde altmış santim mesela. altmış santim sonra uzun dışarı çıkarmalı kemer için. Taşı uzatırız. Ona da e, taşın durumuna göre en azından bu on beş yirmi santim olacak yani genişliği. on beş santim bağlantılı. Bu sefer kemere burada iş yaparız. Bunu yükselttik. Altını bir tahta koruz. Destekli tahta.
Hı.
Tahtanın üstüne kemere bağlayacağımız şekilde böyle kuru taş duvar yaparız. Boş.
Aslında kemer önemli yani.
Tabii canım.
Yıkılmayacak.
Şimdi ben bunu kemer bağlayacağım böyle. Taş, yani kuru duvar, hemen taşlar böyle koruz.
Bir nevi kalıp yapıyorsun.
Ta-, taşla kalıp yapmış oluyoruz böyle. Çeviriyoruz mesela kemer şeklinde. Şimdi başlıyoruz örme. Bu dışarıdan duvar yapıyoruz. Buraya yaklaştığın zaman böyle yan taş koyuyoruz yani böyle. Böyle, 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 böyle. Şimdi böyle işleyerekten en son kemer burada bitiyor mu?
Ortaya bir kilit koyuyorsunuz.
Tam buraya kilit koyuyoruz işte.
Peki e, <clears throat> diyelim ki e, kapısını penceresini o zaman siz kendiniz yapıyordunuz değil mi o zaman eski evlerde?
Ya ben kendim öyle bir şey marangozluk yapmadım yani.
Ama daha eski ustalar.
Daha eski ustalar marangozluğuna da yapıyordu yani. Ben yapmadım şimdi, yalan söyleyemem.
Peki topraktan bir e, dam yapalım veya da dam.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Önce bir tane düver mi konuyor?
Tabii topraktan eğer üzerini toprak yapacağım dersen düver atıyorsun. Düverin üzerine mertek, merteğin üstüne de çödür çalısı serilir o toprak aşağı inmesin diye. Az toprağını atıp
Yine kırmızı kırmızı toprak değil mi onun üzerine?
kırmızı toprak olacak ve sağlam olacak.
Ama
Tuz atacaksın. Artık o yuvarlak taşını bilirsin.
Evet.
Ondan gezdireceksin üzerinde, oturtacaksın yani.
Sıkıştıracaksın.
Tabii sıkıştıracaksın. Yağan yağmur içine almayacak.
Peki en son taş evini kaç sene önce yaptınız?
Taş duvar. En son. Bizim biraderin evini yaptım işte seksen Altı.
Yani baştan sona taştı.
Baştan sona onun taş. Sonra Fikret'in evi yaptım yetmiş sekizde. Fikret'in aşağıda evi biliyor musun?
Bilmiyorum yani ama taş yani.
Taş.
Sağlıklı evler.
Tabii canım.
Daha eskiler kiremit yani bir de taş e, kayrak konuyor.
Hayır, sizin orada meşhur o Ormanköy'de. Bizim buralarda birkaç evde vardı. Onlar da zaten miyatını doldurdu yani.
Peki senden sonra usta yetişti mi?
Benden sonra usta şu anda yok. Taş duvar ustası zaten yok yani. Tarihi eser gibi bir şey.
Hadi bunu pamaklar yapıyordu değil mi?
Parmakları yapıyor.
Anladım. Tamam abi tabii çok teşekkürler.
Ben